Bir adam saliha bir hanımefendiyle evlenmişti. Eşi namazlarını kılar, farz oruçlarının üstüne nafile oruçlarda tutardı. Adam karısını çok seviyordu ve onunla ilgileniyordu. Bazen iş yoğunluğundan dolayı onu ihmal etse de onunla zaman geçirmeye çalışıyordu. Kadınsa evini Allah'ın razı olduğu bir yer haline getirmeye çalışıyor. Evleri yıkan, karı koca ilişkilerini bozan ve aileleri parçalayan şeytanların girmemesi için elinden geleni yapıyordu. Adam bir gün eve geldiğinde karısına şöyle dedi. Ben Allah'a Allah'a bir söz verdim. Seni Umre'ye göndermeye karar verdim. Kadın çok sevinmişti. Kocasının onun talebi olmadan onu düşünüp onu Allah'ın evi Kabe'ye göndermeye karar vermesi çok kıymetliydi. Kocasına birlikte gitsek olmaz mı dedi. Kocası bu sene sen git, önümüzdeki sene umre için değil ama birlikte hacca gidebilmemiz için para biriktireceğim dedi. Kadının bunu duymasıyla birlikte sevinci daha da katlandı. Kocasının ellerini sıkıca tuttu, ona sarılıp öptü. Yolculuk zamanı gelmişti. Kocası havaalanına onu yolculamaya geldi. Onu Allah'a emanet edip yolculadı. Karısından ayrıldığı için gözleri yaşla doluydu. Kadın kocasından ayrılıp uçağa doğru yöneldi. Herkes bindikten sonra uçak havalanmıştı ve tam saatinde Cidde'ye vardı. Birkaç saat sonra da Mekke'delerdi. Kadın Mekke'ye varır varmaz kocasını aradı ve sağ salim ulaştıklarını haber verdi. Kocası da sağ salim dönmesi için dua ettiğini, Allah'ın evi Kabe'de onun için de dua etmesini istediğini söyledi. Kadın umresini bitirdi. Birkaç gün daha Mekke'de kaldıktan sonra dönüş zamanı gelmişti. Ancak bazı sebeplerden dolayı tur şirketi dönüş tarihini erken almak zorunda kalmıştı. Kadın kocasına sürpriz yapmak için daha erken döneceğini ona haber vermedi. Uçağa bindi ve ülkesine döndü. Kocasına haber vermediği için onu kimse karşılamamıştı. Bir taksiye binip evine döndü. Kapıyı sessizce açtı. Evin içinde kocasını aradı ama bulamamıştı. En son yatak odasına baktı. Odanın kapısını açtığında ise asla beklemediği büyük bir şokla karşılaşmıştı. Kocası onu kendi yatağında bir başka kadınla aldatıyordu. Kadın öfkeden deliye dönmüştü. Gördüklerine inanamamıştı. Bütün bunlar rüya olabilir miydi? Odadan çıktı ve gördüklerini sindirebilmek için oturdu. Birkaç dakika sonra kocası yatak odasından çırılçıplak vaziyette çıktı. Yanında o kadın da vardı. Adam karısını orada otururken görünce büyük bir şok yaşadı. Oracıkta bir kalp krizi geçirdi ve yığılıp kaldı. Hemen hastaneye götürülen adam daha hastaneye varmadan vefat etmişti. Karısı yine de onun bu şekilde ölümüne üzüldü. En azından Allah'a tövbe etmiş olmasını diledi. Onun amacı kocasını rezil etmek değildi, Allah'ın onu bağışlamasını isterdi. Şeytan kocasını kandırmıştı ve o da zafiyet göstermişti. Keşke ölmeden önce tövbe edebilseydi diye düşündü. Zinaya yaklaşmayın. Zira o Tam bir iğrençliktir, pek kötü bir yöneliştir. Zina, evlilik bağı olmaksızın ergin bir erkeğin ergin bir kadınla veya ergin bir kadının ergin bir erkekle isteyerek yaptığı cinsel ilişkidir. Bu tariften anlaşılacağı üzere bekar veya evli olarak bekarla yapılacak cinsel ilişki zina olduğu gibi evli ile yapılacak cinsel ilişki de zinadır. Hatta fahişe, hayat kadını ile yapılan cinsel ilişki de zinadır. Zina Allah'a ortak koşmanın ve insan öldürmenin ardından gelen üçüncü büyük günahtır. Zina yapmanın bir kimse için kötü olması kadar, zinadan kaçmak ve ondan uzak durmak da iyi ve sevap bir iştir. Zina, sadece evlilik dışı ilişkiye girmek suretiyle olmaz. Farklı şekillerde yapıldığında da günahtır. Zina yapan kadın ve zina yapan erkeklerin her birine yüzer sopa vurun. Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor iseniz, Allah'ın hükümlerini uygularken zina yapanlara acıma duymayın. Müminler arasından bir grupta zina yapanlara uygulanan cezaya şahitlik etsin. Zina yapan erkek, zina yapan yahut müşrik olan bir kadın başkasının nikahını alamaz. Zina yapan bir kadın da yalnızca zina yapan ya da müşrik olan bir erkek ile evlenebilir. Bu, mümin olanlara haram kılınmıştır.